Video çekiyorum. Üstümü değiştirdim. Oğlum da hala gelmedi. Oğlum neredesin?
Baba gelemiyorum.
O da yolda mı bakayım? Aa geliyor.
Baba ben de kaldırıyorum. Bak tıkı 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 bak tıkı tıkı tıkı.
Oğlum. Oğlum atı bırak. Gel.
Bıraktım baba.
Yine ev aldık.
Baba araba alacağım ben. Aa baba ben aldım.
Futbol kat.
Baba park oldu bir anda baba ben belki oynayacağım.
Park da var. Ama benim kasam çıktı. Kas işte büyük yüz saattir. Kas değil ha böyle.
Baba ben çocuğum.
Ben de oynuyorum arkadaşlar. Değişik olsun. Arkadaşlar burası labirentten bile daha çok.
Baba ben çok büyüdüm ya. Baba ben araba alacağım baba.
Bak burada da ne var? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar mesela koltuktayız. Bir tane kız eve gideceğiyle bizim dudağları ne dedi.